yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında Zonguldak Belediye Başkanı Tahsin Erdem başkanlık koltuğunu Dumlupınar İlkokulu dört A sınıf öğrencilerinden Osman Tunç Şehit'e devretti. Makam koltuğunu devralan temsili başkan Osman Tunç Şehit, okulu için oturma alanı başta olmak üzere çocuklara yönelik sosyal kültürel etkinliklerin artırılmasını talep etti. Taleplerini en kısa sürede yerine getireceğini ifade eden Başkan Tahsin Erdem, yeter ki çocuklarımızın yüzü gülsün. Çocuklarımız bizim geleceğimiz, sadece makamlarımız değil, gönlümüz, yüreğimiz her zaman sizlere sonuna kadar açık. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı en kalbi duygularımla kutluyor ve öğrencilerimizin başarılarının devamını diliyorum. Ziyarete katılım sağlayan okul müdürü Cengiz Boz, öğretmen Hülya Çelik, dört B sınıf öğrencilerinden Zeynep Karlıdağ ve Kaan Kavuk'la Başkan Tahsin Erdem hatıra fotoğrafı çektirerek ziyaretlerden büyük memnuniyet duyduğunu ifade etti.